Tamam. Laktozdan kastı galiba peynir istemiyor. Çünkü laktoz hani biliyorsunuz sütte olan bir şey yani. Selamlar. Nasılsınız? Afiyette misiniz? Keyifler nasıl bakalım? Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizzaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce aşağıdan bir like atmayı ve çayınızı kahvenizi almayı unutmayın. Keyifli seyirler efendim. Okey, öyleymiş. Tamam, öyleymiş, tamam. Evet, başarımlarımız var. Pizza girişimi, beş yüz pizza fonu. on gün içinde hiçbir pizzan iade edilmesin mi? Sanki bir tane iade aldık ama neyse, boş ver. Beni patlatacak bir pizza. Anlaşıldı. Seni hemen torbacıya, şey, e, narkotiğe ihbar ediyorum bacım. Bekle. Tamam, seni hemen narkotiğe veriyorum. Hani kadın şu anda bu espriyi yaptı ya, ben şu anda bunu narkotiğe vermek istiyorum yani. Beni patlatacak bir pizza ne abi Allah aşkına ya. Böyle espri mi olur ya? Ses ver Adana zirveden selam. <laughs> Yani onun gibi yani. Şey, beni patlatacak bir pizza. Ne istiyorsun bacım işine yani? Ne koyalım? Çok saçma bir espri ama. Evet, afiyet olsun efendim. Ne demek, ne demek, her zaman. Şu karşıdaki Alicante'den her türlü iyi. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. İki meyveli pizza almak için geldim. Hemen geliyor. İki tane meyveli pizza. Meyve de değil bu arada aslında. İkisi de sebze ama sen bilirsin kanka yani. Demek ki bunları İtalya'da pizza şey deniyor. Meyve deniyor. Demek ki yani İtalya'da öyle. Yani bunun başka bir tanımı yok çünkü. Şu an var ya hiç süreye bile bakmıyorum. Böyle hemen tak tak yetiştirmenin peşindeyim. Müşteri memnuniyeti. Her şey müşterilerimiz için. Tamam, hemen geliyor, hemen geliyor. İki katı istedi mi? Yok, tamam. Kavrulmuş istemiyorsa sıkıntı yok. Böyle bir zamanlar şey vardı ya, Papa'nın pizzacısı vardı. Papa Pizzeria. Tarayıcı oyunuydu. Aynı onun gibi ama o daha güzeldi ya. Olur öyle. Yani malzemeyi az koyduk diye mi laf etti? Yani haklı abi, ona bir şey diyemeyiz zaten de. Ne oldu yani? Hayır, anlamadım ki. İki tane bronzlaşmış meyveli ekmek. Ah, geldi işte, geldi, Allah'ın belası geldi. Şimdi bunları bronzlaşmasını istiyor. Bronzlaşmasını istiyor. Deli midir nedir ya arkadaş. Böylelerini almayın dükkandan içeri ya. Zaten beğenmiyorlar. Bir de üzerine bizi uğraştırıyorlar ya. Neyse dur, şunlardan hemen bir tanesini yapalım da hemen fırına sürelim. Al şu birincisi.
Şu hemen bir bronzlaşa dursun. Hemen onun ardına da bunu koy. Tamam. Çok güzel. Gel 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 gel. Gel baba Adana kebap ye. Şöyle böl abi altı dilime. Tamam. Birinci pizza hazır. Abi müşteri memnuniyeti önemli. İyi hoş güzel de ya. Müşteri de yani biraz mantıklı şeyler istesin ya. Tamam mı? Yani çok saçma. Afiyet olsun dostum da nesi orta?
Bu videoyu beğenerek kanala destek olmayı unutma.
Affedersin de yani. Nesi orta? Hala karma karışık şeyler var. Anlıyorum kanka, anlıyorum kanka. Sana şöyle hemen şöyle bir pizza yapıyorum, tamam mı? Bak sanat eseri. Mükemmel bir sanat eseri yani. Şu an şu pizza inanılmaz bir sanat eseri yani. Bir İtalyan usulü yani, tamam mı? Tam bir Roma. Afiyet olsun dostum. Afiyet olsun. Güneş bugün insanı kavuruyor. Meyvelerle donatılmış bir pizza şemsiyesinin gölgesine sığınmam lazım. İki dilim yarısında. Ne istiyorsun kanka sen? Tamam, meyve olacak. Neyse anladığımı ben bir yapayım da. Anladığımı ben bir yapayım da, tamam mı? Bekle. Galiba anladım çünkü. Bir şeyler diyor ama. Yani abi saçmalıyor da neyse, durun bakalım, durun durun. İşte pizzalar, pizza sevdaları böyle değişik abi yani, bilemiyorum. İşte yok efendim pizzaya ananas konmaz. Yok efendim pizza şöyle olacak. Ya alt, alt tarafı bir hamur ya. Tam yarısından ikiye böl demişti. Al, afiyet olsun kanka. Evet, elli dolar kazanmışız. on yedi dolar kar etmişiz. Artık zeytinliği alabiliriz. İşimizi daha da zora soktuk bu arada, çaktırmayın. Yemin ediyorum var ya bak şu oyunda böyle oturacaksın abi kayıt dışı, tamam mı? Böyle saatlerce para kasacaksın. Asistanları alacaksın, tamam mı? Tak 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 bitti. Bunu yapacaksın yani. Afiyet olsun dostum. Evet, bu arada zeytinli pizzanın kilidini açmış olduk. Güzel güzel. Zeytinleri istiyorum. Pekala. Abi bu arada zeytinli pizzanın keşke kilidini açmasaydık ya. Satışlarımız düştü. Normalde gelen birisi dört beş malzemeli böyle büyük pizza istiyordu. Şimdi abi adam geliyor, zeytinli istiyorum diyor. Yarı yarıya kaybediyoruz yani. Keşke açmasaydık. Neyse, yapacak bir şey yok. İlerlemek için açmamız da lazım bu arada yani. O da ayrı bir mesele de.
Biraz yavaş ilerleseymişiz. Ne yapalım abi, yapacak bir şey yok ya. Olan oldu. Soğanlıyı almayız, olur biter yani. Afiyet olsun dostum. Evet, yüz bir dolar paramız var. Peynirsiz zeytinli pizza. Tamam. Bir de iki dilim istiyor. Pekala. Yani şöyle bir şey istiyor işte. Uğur böceği ve kara kedi misali. Ve iki dilim. Pekala. Ortadan ikiye. Aslında güzel olur ha. Böyle lahmacun gibi sarıp yiyeceksin. Mantıklı. Mantıklı. Harbiden mantıklı yani. Evet. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Hmm, yarı sosis yarı mantarlı bir pizza. Hemen geliyor efendim. Yarı sosis yarı mantar. Pekala. Hayatın tadı böyle artar. Hadi oğlum, hızlı olmamız lazım. Yarı sosis. Yanına da hadi hızlı. Hızlı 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 hızlı. Abi tam nokta atışı tutturmaya çalışıyorum ki hani maksat adam beğensin yani. Televizyon oynamak lazım oğlum. Televizyon önemli. Televizyon çok önemli abi. Televizyon veli nimetimiz ya. Televizyon olmazsa biz nasıl pizza sunarız yani. Afiyet olsun. Güzel, beğendi. Vejetaryen pizza. Pekala. Vejetaryenler sadece et yemiyordu değil mi? Evet, doğru. Hayır dayı, Allah aşkına kaç yaşındaki adamsın? Ne vejetaryanı veganı ya. Ford Megane mısın dayı Allah aşkına ya? Ford Megane ne oğlum? Renault Megane'lı. <laughs> Aa, şimdi bir de arabacı tayfadan da linç yiyeceğiz. Hadi bakayım. Nejat İşler hayırlı işler yani. Tamam, sıkıntı yok abi. Pizzayı yettirdik. Yani vejetaryenler et yemiyor. Veganlar da et ve süt. Yani hayvan ürünü hiçbir şey yemiyor diye. Tamam, doğru yapmışız. Güzel güzel. Güzel. Bir pizza istiyorum. Sucuklu ama sosisli de olsun. Tamam. Yani sucuk sosis tamam okey. Afiyet olsun şimdiden. Çok kötüdür onun tadı ya. Sanmıyorum abi, yani patlıcanlı pizzanın ben lezzetli bir şey olabileceğini pek düşünmüyorum. Yani hayır. Güzel güzel güzel. Afiyet olsun efendim. Gün on üçü bitirdik. Totalde ne kadar kar ettik biz? kırk üç dolar. Çok güzel. Hayır abi, soğanın kilidini açmıyoruz. Hayır. Stüdyomuzun eleştirmeni yeni pizzacıya geri döndü.
Pizzalarını tarif edeyim. Aromasında baharat ağır basıyor. Hafif is kokusu uyumlu. beşte beş. Afiyet olsun.
Bu videoyu beğenerek kanala destek olmayı unutma.
Ne boş yaptın lan. Mantar ve zeytin mümkünse sekiz dilimli olsun. Tamam, nasıl istersen dostum. Mantar ve zeytin ha. Değil mi? Mantar zeytin. Evet, mantar zeytin. Tamam abi, festivalin ana ürününü pizzaya full artı full koyuyoruz. Zeytini az koyuyoruz, tamam mı? Taktik bu. Çünkü zaten festival zeytin festivali değil ki abi. Tamam, böyle artı sekiz dilim yani bir, iki, üç, dört, tamam. Tamam tamam, doğru yapmışız, tamam. Bir an dedim lan son dilim atmadık mı biz yani? Vegan süt, bana bir vegan pizza dört dilim. Tamam, hemen geliyor bir tane vegan pizza. Yani işinde peynir de yok. Tamam, evet, peynir de yok. Sadece bunlar var. Aslında sırf bu insanları böyle ceplerini soymak için vegan pizzayı daha pahalı tutacaksın var ya. Normal pizzadan da. Şöyle bir, şöyle iki, tamam dört dilim oldu. Değişik bir pizza, ne diyeyim. Afiyet olsun dostum. Abi diyor ya mükemmel değil ama sorun da değil. Tamam. Laktozdan kastı galiba peynir istemiyor. Çünkü laktoz hani biliyorsunuz sütte olan bir şey yani yüksek ihtimalle evet onda da var. Tamam. Sana hemen şöyle istediğin tarzda bir pizza getiriyorum hemen. Yani bu kadar fazla malzemeyi umarım fark etmez yani birkaç bir şeyini az koyduğumuzu. Anlamasın bir zahmet. Tamam, böyle bir pizza. Yani her şeyi istiyor ama e, bir tek has eyvahlar olsun. Abi laktoz inseraktim var ne demek? Peynir istemiyorum demek. Biz peynir koyduk. Adam bizi dövecek. Beğendi. Yurdumdan uzakta kaldım. Bana pepperoni pizza verir misin? Evet, sucuk. Tamam. Allah'ın İngiliz'i. Deli midir nedir ya? <clears throat> Tamam, sana yurdumdaki kadar güzel bir pizza yapıyorum o zaman. Hazır mısın? Yani bakınca diyeceksin ki ah işte Britanya falan.
Evet. Geliyor dostum. Bir tane Britanya pizza. Yersen tabii. Al bakalım. Üf gemini verebilirsin. Nesin sen? Kristof Kolomb mu? Bir peynirli pizza, bir de sucuklu.
No, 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 no. Da, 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 da.
Tamam, peynirli, sos, peynirli, sucuk, sosis, mantar, zeytin ve sos. Bir dakika. Ee, bir tane peynirli pizza. Tamam mı bak? Bir tanesi düz peynirli. Bunu biliyoruz. Bunu öğrendik. Tamam, bunu önden yolluyoruz abi. Ondan sonra istediğine bakacağım. Ne istiyor? Ben, ben de anlamadım ki ama. Tamam, bir tane de so, sucuk, sosis, mantar, zeytin. Sucuk, tamam mı? Sosis, mantar, zeytin. Tamam, anladım. Abi öyle bir şey istiyorsun ki yani affedersin de imkansız gibi bir şey istiyorsun yani. Ha bir de beklemiyorsun yani, sabır da etmiyorsun yani. Ben nasıl böyle bir pizza hazırlayayım sana? Manyak mısın ya? Deli midir nedir abi? Tamam, al, al sana ortaya karışık çorba gibi şey pizza. Abi çok şey istiyor. Sucuk, sosis, mantar, zeytin. Bir de öyle bir anlatıyor ki sanarsın böyle yüz malzemeli bir şey anlat istiyormuş gibi anlatıyor.
Da, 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 da.
Evet, iyi beğendi işte, afiyet olsun. Olur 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 olur. Al kanka bunu, tamam mı? Hatta dur, geri alamıyoruz ya. Ortasına bir tane patlıcan koyacaktım. Bakalım beğenecek mi patlıcanlı pizzayı. Ama yapamadık. Neyse, sıkıntı yok. Sana bir de şöyle rahat yemen için şöyle dilim atıyorum, tamam mı? Hadi afiyet olsun kankam. Afiyet olsun kanka. Adam en son ağlayacak ha. Evet, bu arada Kristof Kolomb'muş. Gelen adam harbiden Kristof Kolomb'muş yani. Koleksiyonumuz varmış. Evet, bir de vejetaryen pizza ile vegan pizzanın kilidini açmışız. Öyle yani. Okidoki. Ve günü bitirdik. Çok güzel. Karımız otuz dört dolar.
Bu videoyu beğenerek kanala destek olmayı unutma.
Tamam, bir tane zeytin eksik koyduk. Çocuk o anlamaz. Hatta çocuğa zeytin koymayıp zeytini peynirin altında bile desek inanabilir yani. Aklınızı kullanın abi.
Küçük çocuk nereden bilecek şimdi onun içinde zeytin olup olmadığını, değil mi? Afiyet olsun kardeşim. Şaktırmayın. Şaktırmayın, sıkıntı yok. Yarısı zeytinli bir sucuklu pizza. Tamam. Tamamı sucuklu ama sadece yarısında zeytin olacak ve ekstra sı- ve ekstra kızarmış olacak. Pekala, nasıl istersen dostum. Sen bir delisin. Bunu söylemişlerdir belki sana. Pizza ya, değil mi yani? Tarifeler de belli değil ki yani. Diyeceksin ki ben bir tane şu pizza menüden istiyorum mesela. Değil mi? Dilim konusunda bir şey söylemedi diye hatırlıyorum. O yüzden aynen devam ki. Afiyet olsun dostum. Adam beğendi ha. Güzel güzel. Sevindim. Selam. Mantarlı pizza. Anlıyorum kanka, evet. Adam bir tane mantarlı pizza istiyorum diyemedi ya. Harbiden bir tane mantarlı pizza istiyorum diyemedi ya. Ve iki kat pişmiş istiyor. Tamam. İki kat pişireceğimiz için mantarını az koyduk. Çünkü müşteri memnuniyeti, zamandan tasarruf. Ki deseydi ki kanka sıkıntı yok, benden süreden yana problem olmaz. O zaman bol mantarlı, bol kaşarlı, bol soslu, iyi pişmiş bir pizza verirdim. Ama adı üzerinde abi, fast food yani. Hızlı tüketim, hızlı yemek. Kendi istedi yani, benim yapabileceğim bir şey bulunmuyor. Alsın yesin, bana ne. Afiyet olsun dostum, afiyet olsun. Beresi de güzelmiş. İki zeytinli pizza. Hemen geliyor ahbap. İşte işte adam gibi adam ya. Adam gibi adam ya. İşte ya bu bu. İşte adam gibi adam. İki tane zeytinli pizza istedi. Hemen geliyor. Şu bir, tamam mı? Bu da iki. Çok kötü bölüm. Çok kötü böldük bu arada. Onun dışında iyi. Gerçekten inanılmaz kötü bir pizza yaptım yani. Berbat bir pizza ya. Ben yemem yani. Afiyet olsun. Evet. kırk beş dolar kar elde etmişiz. Çok güzel. O zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bugün sizlerle birlikte e, iyi pizza güzel pizzada değişik pizzalarla karşı karşıya geldik. Vegan pizza, vejetaryen pizza, işte peskomel bilmem ne pizza, yani çok değişik pizzalarla karşı karşıya geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyunla kalın efendim.